Herkese merhabalar. Bugün BİM'den aldığım iplikle çok güzel bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim size. Sevgili arkadaşlar, bir paketin içinde 3 tane vardı. Üçünü 17 liraya aldım. Üçünden tam normal büyüklükte bir bebek battaniyesi çıkıyor. Daha önceki videolarımda da yapmıştım aynısından. Eğer beni takip edenler varsa biliyordur. Önceki videolarımda var. Hatta şişle de yapmıştım bir tanesini. Yine 3 yumaktan çıkmıştı. Bir bebek battaniyem yine var. O da 2,5 yumaktan çıkmıştı. Şimdi bu modelimizi bakın, ipimi şöyle bir kenara koyayım. Bakın bu şekilde daha önceden yaptım. Sizin için hazırladım. Su yolu modelimiz bu. Bu da BİM ipi. Bunu da BİM'den almıştım. Bununla da çok güzel bebek yelekleri yapmıştım daha önceden. Şimdi de bebek battaniyesi modeli göstereceğim size. Su yolu modelimiz. Modelimizi bakın arka tarafı da böyle çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Astarsız da yapabilirsiniz. Sevgili hanımlar, şimdi modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Abonelikler ücretsizdir. Hanımlar, dediğim gibi örgümüz çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir örgü. Eğer başında oturup örerseniz 2-3 günde, en fazla 4 gün içinde bir bebek battaniyesi bitirebilirsiniz. Alt sıraya zincir çekiyoruz. Tığımız, ben 3,5 milimlik tığ kullandım. Siz elinize yatkın olan tığı kullanabilirsiniz. Öncelikle şöyle 30 tane kadar, 25-30 tane kadar zincir çekelim. Zincirlerimizi biraz gevşek çekelim. İlk sıranın zincirleri gevşek olması lazım. Kasma yapmasın diye. Evet, bu kadar zincir yeter. Şöyle 4, 4, 8 parmak kadar zincir çektim. Yani örneğimizin şu kadarını size göstermek için şöyle tutayım. Örneğimizin şu kadarını bile göstersem sizin için yeterlidir. Siz bunu istediğiniz büyüklükte daha sonra yapabilirsiniz. Şimdi zincirimizi çektikten sonra bakın zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Geriye doğru dördüncü zincirime 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. Tekrar tığımın başına ipliğimi alıyorum. Bakın aynı yuvanın içerisine dördüncü zincirimize batırmıştık. Aynı yuvanın içerisine batırıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. Tekrar tığımın başına ipliğimi alıyorum. Aynı yuvanın içerisine bakın 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. Aynı yuvanın içine tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın 5. kez aynı yuvanın içerisine 1, 2, 3 doluyorum. Pardon, 4. kez doluyorum. Bir de bu baştaki zincirimiz, onu da bir trabzan sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 trabzanım oldu. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen bir yanındaki zincire bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımın başına ipimi doluyorum. Şimdi bir zincir atlıyorum. Diğer zincirime trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz trabzanımızı. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir zincir atlıyorum. Bir trabzan. 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın bir zincir atlıyorum. İkinci zincirime bir trabzan. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Bu işlemi tam 9 defa yapıyoruz hanımlar. Şimdi şöyle bir tekrar etmek istiyorum, yanlışlık yapmayalım diye. İlk yuvamıza 4 tane trabzan doldurduk. Bir tane de zincirimiz vardı. Toplam 5 etti. Hemen yanındaki zincirime bir trabzan. Trabzanlarımızı her zaman 3 defada çıkarıyoruz. Evet, bir yuvaya 4 tane trabzan, bir de baştaki 5 trabzan. Hemen yanına bir trabzan, daha sonra birer zincir atlayarak bununla birlikte 9 tane trabzan yapalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane daha yapalım. 9'a tamamlayalım.
Tığımın başına ipimi alıyorum. Bir zincir atlıyoruz. Diğer zincire bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Toplam 9 tane trabzanım oldu. Bakın tekrar sayalım bir yanlışlık olmasın diye şu ilk yuvamıza dolduklarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 taneyi bitirdikten sonra tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen yanındaki zincire 5 tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine bakın. 2, 3, 4, 5. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir yanındaki zincire, hemen yanındaki zincire 5 tane daha trabzan dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, birinci beşimizi doldurduk. İkinci beşimizi 2, 4, 5, evet 6 olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, evet. İkinci beşinde 5 trabzanımızı da doldurduk. Bakın su dalgası oluşmaya başladı. 2 tane yan yana beşer tane aynı yuvanın içine beşer tane trabzanımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen ilk yuvamıza bir tane 3 kere de çektiğimiz trabzanı yapıyoruz. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir atlıyorum. Diğer zincire 2 kere de çıkardığımız, pardon 3 kere de çıkardığımız trabzanımı yapıyorum. Toplam 9 tane trabzan yapalım bu şekilde. Evet, 9.'yu da yapıyorum. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Hanımlar hemen yanındaki zincirime tam 5 tane trabzan yapıyoruz. 1, aynı yuvanın içerisine 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın örgümüz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi sevgili hanımlar şöyle bir anlatmak istiyorum. Bir anlatayım, daha sonra devam edelim. İlk önce başlarken 5 tane dolduk bir yuvanın içerisine, 9 tane birer tane atlayarak zincirimizi yaptık. Daha sonra bir kere 5, hemen yanına bir kere 5, 9 tane trabzanımızı yaptık ve en sona geldiğimizde bir yuvanın içine 5 tane dolduk. Sadece bakın şurada göstereyim. Örgümüzün sadece orta kısımlarında, şu kısımlarında, şu ortalarda yani iki kere beşer beşer doluyoruz. Ama her iki kenarlarda bakın her iki kenarlarda, bir bu kenarda bir de bu kenarda birer defa aynı yuvaya 5 kere doluyoruz. Sadece ortalarda ikişer defa. Şimdi zincirimi çektim. İpimi, örgümü çevirdim. Bakın burası çok önemli. İkinci sıramızdayız. Şu anda bir zincirimi çektim ve bakın trabzanımızın altından tığımı geçirerek ilmeğimi alıp bir sık iğne yapıyorum. İkinci trabzanın altından tığımı geçiriyorum, ilmeğimi alıyorum ve çıkarıyorum. Üçüncüden alıyorum ve çıkarıyorum. Dördüncüden bakın bu sırayı sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İkinci sıramızı sık iğne yaparak devam ediyoruz. Dediğim gibi sık iğneleri bu şekilde alttan alacağız. Örgümüz gerçekten çok çabuk ilerliyor. Bebek battaniyelerinde de çok güzel duruyor. Hatta bunun ince iplikle yapıp bebek hırkalarında, büyükler için hırkalarda da kullanabilirsiniz. Yeleklerde de kullanabilirsiniz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, sona geldim. Bakın son trabzanımı da yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın burası bizim 3. sıramız. Hemen ilk yuvamıza 5 tane trabzan yapıyoruz.
Tığımın başına ipimi doladım. Aynı yuvaya 2, 3, 4, evet bir de baştaki 4 zincirimiz, onunla birlikte 5 trabzanım oldu. Şimdi tığımın başına ipimi doladım. Hemen yanındaki yuvaya bir trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Bir atlıyorum. İkinci yuvaya bir trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Bir atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Tam 9 tane yapalım. Bir atlıyoruz. İkinciye bir trabzan. Şurasını göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bakın örgümüzün şu kısmı, şu kısmından yapmıyoruz. Orası önde kalıyor. Bir arkadaki bakın şuradan yapıyoruz trabzanlarımızı. Bakın örgümüzün ön kısmında şunların bu şekilde kalması gerekiyor. Tekrar göstereyim nasıl aldığımı. Bakın tığımın başına ipimi doladım. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın ön tarafta şöyle bir düz çizgi var. Oradan değil, arka taraftan alıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciden alıyoruz. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın bir atlıyorum, ikinciden alıyorum. Toplam 9 tane bir atlıyorum. Trabzan yapıyoruz. Bir kontrol edelim. Bir yuvaya 5 tane yapmıştık ilk sıramızda, yani şu zincirle birlikte 5 etmişti. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 9.'yu da yapalım. Bir atladık, bir yaptık. 9.'yu da yaptıktan sonra tığımın başına ipimi doluyorum. Hiç atlamadan hemen bir yanındaki yuvaya tam 5 tane trabzan yapıyoruz. 3 defada çıktığımız trabzanlardan. 4 ve 5. Tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya 5 defa trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın örneğimizin bu kısmını da yaptık, oluşturduk. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen ilk yuvamıza bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci yuvamıza bir trabzan. Burası bizim üçüncü sıramız. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan.
Bir atlıyorum ikinciye trabzan. Bir atlıyorum ikinciye trabzan. Bir atlıyorum ikinciye trabzan. Şöyle bir kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, sonuncuyu da yapalım. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, dokuzuncuyu yapıyorum. Bir atlıyoruz. Bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum ve son yuvamıza, son ilmeğimize 5 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar söylüyorum, burası bizim 3. sıramız. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz. 2, 4, evet bir tane daha yapıyorum. Sırayı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bakın örgümüzün şu anda 4. sırasındayız. Düz kısmı burası. Açık renkte göstereyim ki yanlışlık olmasın. Bakın birinci sıramızı ördük. İkinci sıramızı ördük. Sık iğneli olan kısım burası. Üçüncü sıramız. Dördüncü sıradayız. Şu anda şurayı yapacağız. Bir zincirimizi çektik. Tığımın başına ipimi almıyorum. İlk trabzanımdan bakın alttan geçirerek bir sık iğne yapıyorum. İkinci trabzana aynı şekilde 3, 4 sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Örgümüz iki sıradan oluşmakta zaten. Bir sıra sık iğne, bir sıra örgümüzün kurulumu. Bir sıra sık iğne, bir sıra kurulum. Bu şekilde devam etmekte. Çok basit ve çok gösterişli bir örnek. Evet, sona yaklaştım. Bakın son sık iğnelerimi de yapıyorum. En sonuncuyu da yaptım ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bakın örgüm bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi ilk başlarken ilk yuvamıza 5 tane trabzan yapıyoruz.
Burada hep şaşırıp 5 diyorum ama 4 tane yapıyoruz. Bir de zincirimiz var. Onunla birlikte 5 olacak. Evet, 4 tane yaptım. Bir de zincirimiz vardı. Şimdi tığımın başına ipimi doladım. Hemen ilk yuvamıza bir trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Tam 9 tane trabzan yapıyoruz. Bir kontrol edelim. Bakın 2, 4, 6, 8. Evet, sonuncuyu da yapalım. Bir atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Atlamadan hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 5. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane daha trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine 2, 3, 4, 5. Tığımın başına ipimi doluyorum ve hemen yanındaki yuvaya bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum, bir atlıyorum, ikinciye trabzan. İpimi doluyorum, bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Tam 9 tane bu şekilde yapıyoruz. Evet, bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum, ikinciye trabzan. Bir atlıyorum. Bir atlıyorum. Bir atlıyorum. Ve son yuvamıza 5 tane trabzan yapıyoruz ve sırayı tamamlamış oluyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, sonuncuyu da yapalım. 5. Bir zincir çekip çeviriyoruz.
Evet, 5. sıramızda tamamladık. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıramız tamamlandı. Şimdi sık iğne bölümüne geldik. Bakın. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. sırayı yaptık. Şimdi şu kısmı yapacağız. Sevgili hanımlar, umarım güzel anlatabilmişimdir. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın, büyütülmüş hali de bu şekilde oluyor. Örneğimiz hem gösterişli hem kolay hem çabuk ilerleyen bir örnek. Her renkle çalışabilirsiniz. Böyle ebruli iplikle, batikle yani veya düz iplikle veyahut da iki renk iplikle de çalışabilirsiniz. Bir sırayı bir renk, bir sırayı bir renkte çalışabilirsiniz. Örneğimizi inşallah güzelce anlatabilmişimdir. Bir dahaki modellerde tekrar görüşmek üzere. Sevgili hanımlar, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Tekrar söylüyorum. Bildirim tuşunu da açarsanız yeni yaptığım modeller ve örneklerden de haberdar olmuş olursunuz. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.